Zaman ikinci bir kişiye ihtiyacı vardır. Bu ikinci kişi ya izleyici ya da ona bağımlı bir hayranıdır.
Evet. Zaten narsistin narsist hissedebilmesi için onun daha altında olduğunu düşündüğü, ezebildiği ve manipüle ettiği başka birine ihtiyacı vardır.
Bu narsistlik yeni mi çıktı ya?
Siz,
Artık hepimize pelesenk oldu.
ya bu şimdi ben tam da yerine geldik. Ağzına gelen herkes bu kavramı kullanıyor. Bilen de bilmeyen de.
Evet. Aynen.
İşin komik tarafı şu. Bu yorumların %90'ı gerçekçi teşhis ve yorum değil. Siz geçmişte kendinizi ihmal etmiş, ezmiş, duygularınızı görmemiş, kendi benliğinizi ortaya koymamış biriyseniz kendine değer veren insanları bile narsist zannedebilirsiniz. Bak burası çok ince bir nokta.
Doğru, doğru.
Bağımlı bir bireyseniz bağımlılığınızın farkına vardığınızda öteki insanları narsist zannedersiniz. Bugün 40'ından sonra 30'undan sonra insanlara narsist diyenlerin çoğu kendiyle ilgili problemi yansıtıyor aslında. O narsist değil, sen kendine bugüne kadar değer vermemişsin. O narsist değil, sen kendi kıymetini bilmemişsin.
Ama bazen insan da kendine belli bir yaştan sonra değer vermeye başlıyor Serhat.
Neden biliyor musun? Çünkü bizim toplumda insanların farkına varma yaşı 35'te başlıyor. Kadınlar 40'ına yaklaştığında kendi değerlerinin farkına varıyor.
Doğru.
Bizim toplumda kadınlar ilk 40 yıl ona verilen rollere göre yaşıyor. İkinci 40 yıl bari istediğim hayatı yaşayayım diyor.
Doğru.
Ve böyle olunca da o kırılmalar 40'ından sonra daha da sert olabiliyor. Kendi değerini fark etmekle ilgili.
Kusursuz değilsin ama bütün kusur da sende değil.
Evet, ben de az değilim bir versiyonu. Kusursuz olduğunu düşünen insanların geri plan var tabii ki, olmaz mı?
Ya kusursuz olduğunu düşünen de var mı ya?
Yani mesela düşünsenize, mesela ben şu çiftlerle çalışıyorum. 20 yıldır tartışan bir çift geliyor karşıma. Ya da eşiyle 20 yıldır sorun yaşayan bir kadın veya bir erkek geliyor. Ve hatanın hep karşıdaki kişiden kaynaklandığını düşünüyor. Şöyle düşünmemiz gerekiyor. Eğer bütün hata ötekindeyse, peki ben bu hatanın neresindeyim? Ben hiç hatalı olmasaydım zaten bu ilişki 20 yıl yürümezdi. Birinci veya ikinci yıl şu yola girerdim. Ya iyileşsin ya bitsin.
Ama o da diyor ki ben alttan aldım.
Bu da bir kusur. Bak bu da bir kusur. Sürdürücülük yaratıyorsun. Hatanın pekiştirici oluyorsun. Çünkü sürekli saygısızlık yapana, sorumsuzca davranana, ilgisiz davranan bir insana verdiğin idare ediş, yaptığın sabır, gösterdiğin tahammül onu bir süre sonra profesyonel bir saygısıza dönüştürüyor. O yüzü senden alıyor. Yani belki de zeytinyağı suyun üstüne çıkmıyor. Belki de su alttan alıyor. Yani hep zeytinyağını suçluyoruz ya.
Ha. Doğru.
Belki de o insan saygısız değil. Senden bu cesaret alıyor. Ben de az değilim. Ben sınırlarımı çizmediğim için insanlar rahatça bana böyle davranıyor ama başkasına öyle davranmıyor. Bir bakıyorsunuz
Ama sınır çizince de mesela diyorlar ki bir anda işte sen çok değiştin desinler ama ilk başta
desinler. Ben bunu göze alamadan nasıl iyileşeceğim?
çok değiştin demelerini tahammül edemezsem, bazı insanlarla yollarım ayrılmasını göze alamazsam, beni sömüren, beni istismar eden, benim sırtımda yaşayan insanlarla yollarımın ayrılmasını göze alamadan ben nasıl iyileşeceğim? O da bizim Türk insanının fantezisi. Acısız iyileşmek istiyorlar. Acısız ayrılık istiyorlar. Diyorlar ki hocam bana bir yol söyleyin ki annemin tansiyonu çıkmasın, çocuk psikolojisi etkilenmesin, konforum bozulmasın, ekonomim bozulmasın, kimse dedikodumu da yapmasın, ben böyle bir boşanayım. Ya böyle bir boşanma yok. Böyle bir ayrılma da yok ya da. Aynı şekilde düzelme, iyileşme ile ilgili de aynı şeyi söylüyorlar. Hocam yani ben özgüvenimi kazanayım ama annemle çatışmayayım, babamla çatışmayayım, kardeşimle çatışmayayım, arkadaşlarımla herhangi bir gerginlik yaşamayayım. Böyle bir özgüven gelişimi olmaz. Acısız ayrılık da yoktur, bedelsiz gelişim de yoktur.
Şey var ya İngilizce'de no pain no gain.
Mümkün mü?
Aynen onun gibi bir şey. Bu çok güzel bir şey söylemişsin. Senaryosunu değiştiremeyenler oyuncu değişikliğiyle aynı senaryoyu yıllarca devam ettirirler.
Kolay, en konforlu kaçış yöntemidir bu. Az önce dedim ya, Sabah'la olmuyor Ayşe'yi deniyor, Ayşe'yle olmuyor Fatma'yı deniyor.
Hı hı.
Sen senaryonu değiştirmediğin sürece sadece oyuncu değiştirirsin. Günümüzün en iyi kaçış ve problem çözme yöntemi bu. Biriyle yapamıyorsa hep kusur ötekinde buluyor. Kitap zaten onu diyor. Sen de az değilsin. Bir dur bakalım, bir kendine bak. Bu kadar insanla bu kadar sorun yaşıyorsan, farklı farklı kişilerle benzer sorunlar yaşıyorsan çok net olarak bu senin bir donanımınla ilgili bir problem. Çünkü 3 kişiyle aynı sorunu yaşarsan artık dördüncüsü seninle ilgilidir.
Seninle ilgilidir, doğru.
Yani bir kere narsistle eşleşebilirsin, olabilir. Kendini alladı pulladı sana yutturdu diyelim. İkinci kez de hadi eşleşebilirsin. Ama 3 ve daha fazlaysa, evet 3'ten fazlası artık tesadüf değildir, tercihtir, iradedir, seçimdir.
Ama üçte de bir dur artık, değil mi? Ama işte belki o enerji alanına giriyor ve çıkamıyor bir türlü.
Enerji zaten bizim çarpıtılmış senaryomuzdur. Enerji dediğiniz nedir biliyor musunuz? Sizin bir ilişkiyle ilgili beklentinizdir ya da algınızdır. Aslında enerji diye gerçek anlamda bilimsel olarak enerji diye bir şey yok. Bizim zihnimizdeki ilişki formatına uyan kişilere hissettiğimiz çekim ya da onların bizi çekme nedeni aslında enerji diye tanımlanıyor. Yani birinden elektrik aldığınızda o aldığınız elektrik aldığınız kişi çoğu zaman sağlıklı değildir aslında. Neden sağlıklı değildir biliyor musunuz? Siz dominant biriyseniz pasif ve edilgen birinden müthiş elektrik alabilirsiniz. Veya itaatkar ve edilgen biri sizin bu dominize karakterinizden elektrik alabilir. Biz buna sağlıklı diyemeyiz. Yıldırım aşkları, görür görmez aşık olmak, platonik aşklar, bunlar sağlıksız. Ha buradan tesadüfen güzel bir şey çıkar çıkmaz onu bir şey diyemem. Çıkanlar da olmuştur.
Böyle başlamıştır ama daha sağlam bir zemine zamanla oturtmuşlardır. Ama sizin tanımadığınız birine hissettiğiniz duygu nedir? Sevgi değildir. Beğenidir, hoşlanmadır, bir tık daha üstü aşktır. Ama o, onun sahip olduğu niteliklerle ilgili bir şey değildir.
O sende olan bir şey.
Sizin ona tamamen öyledir. Sizin ona yüklediğiniz anlamla ilgili bir şeydir. Öyle görmek istiyorsunuz. Ona ihtiyacınız vardır.
Kontrolcülük duyguları bloke eder, azaltarak öldürür diyorsun.
Kontrolcü bir insan ötekine sürekli şu mesajı verir. Sen yetersizsin, sen güvenilmez birisin.